Metro İşletme Şube Müdürlüğü Çift Ray Sürekli Ondülasyon ve Sürekli Ray Profil Ölçüm Cihazı Mal Alımı İşi ihalesi için toplanmış bulunmaktayız. İhalemize hoş geldiniz. Öncelikle ihale ilişkin yaklaşık maliyeti açıklıyoruz. 5.311.939 Türk Lirası yaklaşık maliyetimiz belirlenmiş. İhaleye istekli bir firma katılmış. OSSA Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz.
43 masa üstünde.
Firma toplam tutar olarak bir kalemlik işe 5.450.000 Türk Lirası teklif sunmuş. Teminatını açıklayacağız. 180.000 Türk Lirası geçici teminat uygun.
Evet. Yeterli. Uygun.
Firmanın yeterlik tablosuna bakacağız. Yeterlik tablosunu sunmuş. Bunu da daha sonrasında inceleyeceğiz. İhalemiz burada tamamlanmıştır. Teşekkür ederiz.
Evet.